Sessiz gemi. Artık demir almak gün gelmişse zamandan Meçhule giden bir gemi kalkar bu Hiç yolcusu yapmış gibi sessizce alır yol Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol Rıhtımda kalanlar bu seyahatin elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözlerin elini. Bir çare gönüller ne giden son gemidir bu. Bir canlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti dönen yok seferinde